Ay hala burada olduğumuza inanamıyorum. Ne zamandır bowling oynamamıştık. Çok eğleneceğiz.
Aşkım benim, sen yeter ki iste, emin olur. Burada 10 numara 5 yıldız eğleneceğiz, tamam?
Ay bu ne? Ha?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ay görmüyor musun o? Nasıl pis kokuyor yani, böyle mantarcıklar falan çıkmıştır. Bunda kaç bin kişi giydi kim bilir.
Damlacığım burası böyle ya, hani gelince kiralıyorsun. Sana yeniden mi satacaklar?
Ay satsın efendim, gerekiyorsa onu da yapsın yani. Benim ayacıklarım niye mantarcıklansın yani, yazık değil mi? Binlerce kişi giymiştir, kusarım ben, ölürüm ölürüm.
Aşkım. Tamam tamam aşkım ya. İki pabuç için yüzünü sallandırmana gerek var mı ya? Ben pabuç bırakmam bu olaya biliyorsun yani. Ver sen cüzdanımı.
Ay.
Başkan şu 1000 doları al. Bize iki tane sıfır pabuç versene. Geldikçe giyeriz buraya.
Tabii efendim.
Daha ne kadar geliriz bilmiyorum ama.
Ya ne yapıyor ya?
Ceyhun sen de alsana baba iki tane.
Ya gerek yok kardeşim. Sen işine bak. Gerek yok.
Aşkım öyle niye diyorsun yani? Sonuçta burada insancıkların belki parası kalmamıştır. Öyle denir mi? Al sen.
Özür dilerim ya, ben onu düşünemedim ya. Baba sen şu 500 doları da al. Bunların bir alt kalitesinde iki tane daha versene bize.
Tabii efendim.
Tamam.
Etkincim ne gerek vardı? Yani niye alıyorsun?
Ya başkanım. Bak darılırım ama ya. Buraya günde milyarlarca insan giriyor ya. Patates olacak ayakların ya. Mantara mı bağlayalım yani?
Hı.
Sen yine almasaydın iyiydi.
Ya.
Ay ne olacak canım, aramızda bunların lafı mı olur? Aa darılırım bak. Hadi aşkım.